Ne yaptın? Söyledin mi Zeynep'e?
Neyi?
Neyi olacak Selim? Tayin meselesini.
Yok başkomiserim.
Ne zaman söylemeyi düşünüyorsun?
Bilmem.
Hayırdır Doğan? Bir gelişme var mı?
Yok. Sabah erkenden bankaya gideceğim. Belki atladığımız bir şey vardır.
Tamam. Ben de Murat'ın evine gitmeyi düşünüyorum zaten.
Bir şey çıkarsa beni haberdar edin.
Şu Erol Bey'i merkeze alalım diyorum. Söyledikleri bana pek inandırıcı gelmedi. Soyguncu sadece zırhlı araçtan gelen parayı almış. Gişeye hiç dokunmamış bile.
Nasıl yani? Gelen paradan haberim varmış?
Büyük ihtimalle.
Dilek Karaman, 18 yaşında, bankanın operasyon stajyeri.
Ne zamandır burada staj yapıyorsun?
Geçen sene başladım. Bizim resmi stajlar bir yıllık oluyor. Okul tatile girince Handan'ın da devam et istersen dedi. Ben de kaldım.
Para transferlerinden senin haberin oluyor mu?
Yok komiserim, kimse öyle şeyleri söylemez bana. Benimki getir götür işleri. Stajyerlik hali yani.
Soygundan önce bir şey duydun mu?
Ne gibi?
Herhangi bir konuşma, yazışma.
Aslında Emre Bey gelmişti geçenlerde.
Emre Bey mi? O kim?
Handan Hanım'ın sevgilisi. Borsacıdır kendisi.
Gel.
1 milyon lira nakit para ha? Vay be. Bana versen uçururum o parayı.
Aman sana kalsa her şeyi uçurursun.
Buyurun Handan Hanım, istediğiniz belgeler.
Teşekkür ederim Dilekciğim.
Rica ederim.
Peki ne zaman gelecek bu para?
Bankaya para girişi olacağından başka kimsenin haberi var mıydı Handan Hanım?
Dün de söylediğim gibi ben, Merve ve güvenlik dışında kimse bilmiyordu.
Emin misiniz?
Evet.
Ya Emre Bey?
Emre mi? Nereden çıktı şimdi bu?
Lütfen soruma cevap verin.
Yani bir ara lafı geçmişti ama anlamadım ki ne alakası var.
Sanırım benimle merkeze kadar gelmeniz gerekiyor.
İyi ama anlamadım. Ne var ki bunda? Bir ara öylesine söylemiştim. Hepsi bu.
Lütfen Handan Hanım. Hepsi buysa zaten bir sorun çıkmayacaktır.
Niye getirdiniz beni buraya?
Erol Bey, dün verdiğiniz ifadelerde eksik bir şey var.
Ne gibi?
Parayı iş yapacağınız kişilerin nakit istediğini söylediniz ama isim vermediniz.
Herhalde iş yapacağım insanları size açıklamak zorunda değilim.
Normal koşullarda değilsiniz tabii. Ama para çalınınca işler değişiyor.
Beni mi suçluyorsunuz yani?
Henüz kimseyi suçlamıyoruz. Sadece bankadan çalınan parayı bulmaya çalışıyoruz.
İş yaptığım insanların bu işte parmağı olduğunu mu düşünüyorsunuz?
Bilmiyorum. Sizce olabilir mi?
Korkarım sorularınıza cevap vermem mümkün olmayacak.
Bakın bir şeyler gizliyorsanız başınıza iş alırsınız.
Aksi halde almayacağımı mı düşünüyorsunuz?
Siz neler olduğunu anlatın, gerisini bize bırakın lütfen.
Başkomiser Orhan, Erol Akgül'ü sorgularken yardımcısı Selim, olay yeri inceleme ekipleriyle birlikte ölü bulunan soyguncu Murat Kapusuz'un evinde inceleme yapmaktaydı.
Ölen soyguncu Murat Kapusuz'un evinden bir takım fotoğraflar alan komiser Selim, fotoğrafları incelemek üzere laboratuvara gönderdi.
Bakın Erol Bey, bize neler olduğunu anlatırsanız size yardımcı oluruz. Aksi takdirde siz de şüpheli durumuna düşüyorsunuz.
Başımın derde girmesini istemiyorum.
Anladığım kadarıyla başınız zaten dertte.
4-5 yıl evvel işlerimi büyütmek için birinden borç aldım. İşler büyüdü. Ama borçlarımı da kapatamadım. Daha sonra elime geçen fırsatları değerlendirebilmek için daha fazla paraya ihtiyacım oldu.
Sonra da tefecilerden borç istediniz.
Evet, şirketim zamanla piyasada kredibilitesi olan bir şirket haline geldi. İşler büyüdü. Ama üst üste gelen faizlerden dolayı borcum da büyüdü.
Adamlar da sizi sıkıştırmaya başladı.
Ben de ne kadar aktif varlığım varsa hepsini nakde çevirdim. Parayı çekip borcumu ödeyecektim.
Öldürmekle mi tehdit ettiler?
Nereden biliyorsunuz?
Tefecilerle ilk defa karşılaşmıyoruz.
Bu yüzden parayı nakit çekmem gerekiyordu.
Bir de bana tefecinin ismini verirseniz şimdilik sizinle işimiz bitti gibi görünüyor.
Yapamam. Öldürürler beni.
Bu kadar korkmayın Erol Bey. Biz hallederiz.